Son dönemde İsrail ve İran arasında yaşanan sıcak çatışmalar hepimize şunu çok net gösterdi. Modern savaşlarda gökten gelen tehdide karşı hazırlıklı olmak artık bir tercih değil, bir zorunluluk. Balistik füzelerin şehirleri dakikalar içinde harabeye çevirdiği bu yeni dönemde hava savunma sistemlerinin hayati önemi artık tartışılamaz. Üstelik hedefteki ülke komşumuz İran olunca hepimizin aklından şu soru en az bir kez geçmiştir. Peki böyle bir saldırı Türkiye'ye yapılsaydı biz buna karşı koyabilir miydik? İşte bu videoda Türkiye'nin sahip olduğu ve geliştirmekte olduğu hava savunma sistemlerine birlikte göz atacak, bu kritik soruya bir cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım. 2011 yılında Suriye'de başlayan iç savaş, Türkiye'nin sınır güvenliğini doğrudan tehdit etmeye başladı.
Une Patriot est déjà en action. Un miracle inexplicable.
Savaş 2012 sonunda Türkiye topraklarında ilk can kaybına yol açınca Ankara NATO'dan acil hava savunma desteği istedi. NATO üyesi ülkeler geçici olarak Türkiye'ye Patriot ve SAMP-T sistemleri gönderdi. Ancak Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı gibi YPG'li teröristlere karşı yapılan sınır ötesi harekatların ardından bu ülkeler desteklerini birer birer geri çekti. Sadece Adana'daki İspanya'ya ait Patriot bataryası kaldı. Bu gelişmeler Türkiye'yi dışa bağımlılığı azaltacak kalıcı çözümler üretmeye itti. Hedef açıktı. Kendi hava savunma sistemlerimizi üretmek, hem stratejik özerklik hem de caydırıcılık kazanmak. Bu doğrultuda ilk olarak Çin'in FD-2000 sistemiyle yapılan bir anlaşma gündeme geldi. Fakat NATO'nun baskısı ve ABD'nin yaptırım tehditleri nedeniyle bu antlaşma iptal edildi. ABD yapımı Patriot'lar ise yüksek maliyet ve teknoloji transferine kapalı yapısı yüzünden elendi. Tüm bu gelişmelerin ardından Türkiye rotasını Rusya'ya çevirdi. 2017'de S-400 hava savunma sistemi için anlaşma sağlandı ve 2019'da sistemin ilk parçaları Türkiye'ye ulaştı. Bu kritik karar Türkiye'nin F-35 savaş uçağı programından çıkarılmasıyla sonuçlandı. Ama aynı zamanda Türkiye dünyanın en güçlü hava savunma sistemlerinden birine sahip oldu. Bugün Türkiye, Çelik Kubbe adı verilen entegre hava savunma mimarisi üzerinde çalışıyor. Bu sistem farklı irtifa ve menzillerde görev yapan tüm hava savunma katmanlarını tek bir ağ üzerinde birleştirmeyi hedefliyor. Radarlar, komuta merkezleri ve füze bataryaları arasında gerçek zamanlı veri paylaşımı yapılarak havada oluşabilecek her türlü tehdide anında müdahale edilebilecek. Üstelik tüm bu sistemler yerli mühendislik gücüyle geliştiriliyor. Peki bu büyük sistemin bileşenleri neler? Şimdi Türkiye'nin mevcut ve geliştirilmekte olan hava savunma sistemlerine sırayla göz atalım. S-400, 400 kilometreye kadar menzili ve eş zamanlı 80 hedefi takip edebilme kapasitesiyle gökyüzünün en ölümcül savunma sistemlerinden biri. Uçaklardan balistik füzelere, hipersonik hedeflerden İHA'lara kadar çok geniş bir tehdit yelpazesine karşı etkili. Radar sistemleri düşük çözünürlüklü hedefleri bile tespit edebiliyor. Türkiye bu sistemi devreye alarak caydırıcılığını sadece bölgede değil, uluslararası ölçekte artırdı.
KORKUT, Aselsan ve FNSS tarafından geliştirilen tamamen yerli, paletli ve mobil bir hava savunma sistemi. Düşman İHA'larını, alçak irtifa füzelerini ve helikopterleri etkisiz hale getirmekte oldukça başarılı. Dakikada 1100 mermi atabilen çift namlulu 35 mm'lik topuyla hedefi adeta parçalarına ayırıyor. Komuta aracı 70 kilometreye kadar radar taraması yapabiliyor ve hedefi anında tespit ediyor. Sungur, omuzdan atılabilen ve at unut prensibiyle çalışan tamamen yerli bir hava savunma füzesi. Kara birliklerini anlık tehditlere karşı koruyan bu sistem aynı zamanda zırhlı araçlara entegre edilebiliyor. Gündüz gece fark etmeksizin çalışabilen Sungur, elektronik karıştırmalara karşı da son derece dirençli. 8 kilometre menzile ve 4 kilometre irtifaya kadar etkili. Yani alçaktan süzülen İHA'lar için kabus niteliğinde. Hisar ailesi, Türkiye'nin katmanlı savunma anlayışına geçişinde en önemli yapı taşı. Hisar A Plus alçak, Hisar O Plus orta irtifa savunması sağlarken Hisar U ve SİPER gibi sistemlerle yüksek irtifada hedef alınıyor. Her biri kendi radar, komuta kontrol ve füze launcher sistemlerine sahip. Hisar sistemleri eş zamanlı çoklu hedef takibi ve tam isabet yetenekleriyle sınıfında dünya standartlarını yakalamış durumda. Türkiye'nin balistik gücü Tayfun, Roketsan tarafından geliştirilen ve 561 kilometre menzile ulaşan kısa menzilli balistik füze sistemidir. Bu menzil Türkiye'nin savunmadan saldırıya geçebilecek stratejik kapasitesini gözler önüne seriyor. GPS destekli güdüm sistemine sahip olan Tayfun, yüksek isabet oranıyla dikkat çekiyor. Tayfun sadece bir savunma değil, aynı zamanda güçlü bir caydırıcı unsurdur. Uzun menzilli milli hava savunma sistemi olan SİPER, 70 kilometreden fazla menziliyle yüksek irtifada seyreden tehditlere karşı Türkiye'nin en güçlü kalkanı olmaya aday. TÜBİTAK SAGE, Aselsan ve Roketsan ortaklığında geliştirilen bu sistem, balistik füzelerden savaş uçaklarına kadar geniş bir tehdit yelpazesiyle baş edebiliyor. Tamamen yerli radar ve komuta kontrol altyapısına sahip. Gelecekte 100 kilometre ve üzerine çıkacak menzil hedefiyle Türkiye'yi hava savunmasında üst lige taşıyacak. Özetle Türkiye, yıllar süren tehditler ve engellemelerden sonra artık gökyüzünü kendi elleriyle koruyabilecek bir seviyeye ulaşıyor. Korkut'tan Siper'e, Sungur'dan S-400'e kadar genişleyen bu savunma ağı sadece bir teknolojik başarı değil, aynı zamanda stratejik bir bağımsızlık manifestosu. Geliştirilen bu sistemler Türkiye'nin yalnızca bugünün tehditlerine değil, geleceğin savaş senaryolarına da hazır hale gelmesini sağlıyor. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.